Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni kabine listesini açıkladı. Açıklanan bu listede yeni isimler yer aldı. Listeden memnun kaldınız mı?
Normal, daha iyisi eski kabineye göre daha iyi bir kabine kurulmuş. E, sıkıntı yok.
Vatandaşlar ekonomiden şikayetçiydi. Mehmet Şimşek bu konuda yeni geliştirmeler yapabilir mi?
Ekonomide hiçbir şey yapamazlar. Ekonomi zaten bitmiş. Bugün Mehmet Şimşek geldikten sonra iki lira arttı dolar. Yani Mehmet Şimşek'in yapacağı bir şey yok. Çünkü hazine hep yiyor. Bakın enflasyon sıfır çıkması diyorlar bugün. Niye çıktı? Doğalgazı bedava verdim dedi. Bir ay kimse ödeme yapmadığı için doğalgazdan dolayı enflasyon bu, bu parada çıktı yani. Normal enflasyon böyle mi? Siz gidip alışveriş yapabiliyor musunuz? Gelin şu lokantada yemek yiyelim bakalım. Kişi başı iki yüz lira. İki kişi gittiğimiz dört yüz lira yemek yiyorsunuz.
Yeni kabine listesi açıklandı. Yeni kabineden memnun musunuz?
Ben yönetimden memnun değilim. <laughs> Fikirlerimiz uyuşmuyor.
Neden?
Ben ülkenin Araplaştırılmasına karşıyım. Ülkemizde bugün on beş yirmi milyon mülteci var. Ben mülteciye karşıyım. En zengin Avrupa ülkeleri sınırlı sayıda mülteci alırken bizim kapılarımız yol geçen hanı gibi her gelen giriyor, her gelen geliyor. Bunların yüzünden ev kiraları fahiş rakamlara çıktı. Gıdalar fahiş rakamlara çıktı. E, bundan memnun değilim.
Yönetimden, ekonomiden kaynaklı mı memnun değilsiniz?
Evet, ağırlıklı olarak ekonomiden ve bu mülteci politikasından memnun değilim. Yoksa herkesin düşüncesi kendisine. Ha, fikirlerimiz uyuşmayabilir. Ancak benim en çok rahatsız olduğum konu mülteci sorunu ve ekonomi. Hepsi bu.
İyidirler evet. Seviyoruz.
Bütün kabinedeki isimler değişti.
Aslında Fahrettin e, Koca değişmeyecekti. O iyiydi. Sadece hatta, hatta değişmedi değil mi? Ha iyi. Ha iyi, o iyi. O iyidir. Diğerlerinin değişmesi iyi oldu. Bir de şey değişmeyecekti mesela. Hulusi Akar. O da iyiydi. Diğerlerinin değişmesi hep iyi oldu yani.
Memnunuz. İnşallah hayırlı olur. Ülkemize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun. Cumhurbaşkanımızdan tek dileğim, önce sağlık, sıhhatle tek dileğim sizin gibi gençlere iş. Benim kızım dördüncü üniversiteyi bitiriyor. İşsiz, işsizlikten psikolojisi alt üst oldu, sağlık diye bir şey kalmadı. Ben çok üzgünüm, çok üzgünüm. Sizlerin geleceği için üzgünüm. Bir de şu mültecilerin ülkemizden gidip yediğimiz ekmeği artık kimse bölmesin. Sizin gibi çocuklara ekecek toprak, yiyecek, içecek su kalmadı. Kendi memleketine faydası olmayanın bize ne faydası olur? Ne faydası olabilir? Vergimizi mi vermiş, askerliğimizi mi yapmış, bizim gibi şehit mi vermiş, gazi mi olmuş? Benim eşim rahmetli gazi, kemikleri sızlıyor hepsinin. Hepsinin, hepsinin işi çok güzel. İnşallah Cumhurbaşkanımız bunları göz önünde bulundurur. Emine Hanım'dan da bir anne olarak, ben de bir anne olarak bu gençlerimizin, çocuklarımızın geleceği için kimseye onların rızkını böldürmesine izin vermezler inşallah.
İdare eder ya. İyi.
Neden idare eder?
Şaka bir yana e, hemen hemen tüm bakanlar değişti. Hatta hepsi Ha evet, bir Sağlık Bakanı değişmedi. Bence iyi yani AK Parti açısından, yeni sistem açısından. Neden iyi? Her zaman değişim iyidir. Yani yıllarca biliyorsunuz bu tüm siyasilerde var. Bir koltuğa oturunca o koltuğu hiç bırakılmıyor. Ama alttan çok iyi insanlar geliyor bu işi bilen mesela. Mehmet Şimşek ekonomide çok iyi. Ali Yerlikaya iyi keza. İbrahim Kalın zaten e, Cumhurbaşkanı'nın sürekli yanında olan birisi. MİT Başkanlığı çok rahat kaldırır yani. Ekip yine iyi. E, AK Parti teşkilatlanmada zaten iyi bir parti. O işleri iyi beceriyorlar. Cumhurbaşkanı işini bilir ya, öyle söyleyeyim.
Peki Mehmet Şimşek'in sayesinde ekonomi sizce düzelebilir mi?
Şöyle ilk etapta tabii ki yani hemen hem, hemen bazı şeyler düzelmez ama Mehmet Şimşek ekonomiyi iyi bilen birisi. Bildiğim kadarıyla yurt dışıyla diğer ülkelerle arası da iyi, bağlantıları da iyi, diyaloğu iyi yani öyle söyleyeyim. Dolayısıyla zaman içinde hemen peyderpey düzelir. Bir anda çünkü yani kimse süpermen değil. Enflasyon yüksek, hayat pahalılığı yüksek ama ben düşüneceğine inanıyorum. Mehmet Şimşek ekonomiyi biliyor yani.
İncelemedim henüz, bilmiyorum.
Erdoğan'ın neyinden memnun kalacağım ki? Neyinden memnun kalıyorsunuz siz? Gelen gideni aratmazsa şükür ona.
Mehmet Ali Şimşek hariç hiçbirisinden memnun değilim.
Neden?
Yapılanlar ortada.
Daha görmedik ki memnun olalım.
Yani ben anlamadım o kadar siyaseti de. İnşallah hayırlı olur. Yani yapacağım bir şey yok. İnşallah.
Yo, bence gayet güzel, memnunuz. Problem yok gibi. Gayet güzel. Yani güçlü isimleri getirmiş. Beğendik, bakalım şu an çalışmalarını göreceğiz. Ona göre devam edelim. Bakalım.
Peki vatandaşlar ekonomiden şikayetçi. Mehmet Şimşek ekonomi alanında iyileştirmeler yapabilir mi?
Daha önce de güzel yönetiyordu. Güzel mesajlar verdi geldiğinde de herhalde yönetir diye tahmin ediyoruz. Şu an için memnunuz. Bence güzel bir isim oldu. Bence takdir ediyorum. Bir tabii görmek lazım.
Vallahi vatana millet hayırlı olsun. Yani bundan sonrası dönüş yok. İnşallah en hayırlısı olur.
Vatandaşlar ekonomiden şikayetçiydi. Mehmet Şimşek sayesinde ekonomide iyileştirmeler yapılabilir mi?
İnşallah yapılır yani. Beklentimiz o yönde. Yani Karadeniz'de gaz falan diyor. Güzel yatırımlar olursa olur. Neden olmasın tabii ki de. Hani güveniyoruz. Halkımıza güveniyoruz. Halkımızın iradesiyle gelmiş bir cumhurbaşkanı var. Ona güveniyoruz. Elbette ki olur. Neden olmasın?
Memnun kaldık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni kabine listesini açıkladı. Açıklanan isimlerden memnun kaldınız mı?
Değil abla, hayır. Memnun değilim. Sevmediğim için abla.
Hayır.
Kız daha yenidir. Hiçbir şey bilmiyoruz ki, bir ara zaman geçsin. Cumhurbaşkanı kabineyi değiştirdi ama Cumhurbaşkanı kendini değiştirmedi. O kafasını değiştirmediği sürece aynı devam eder. Cumhurbaşkanı ne dese o olacak. Kabine isterse elli tane kişi farklı insanı getirsin. Değişecek hiçbir şey bu ülkede olmaz. Çünkü Cumhurbaşkanı kendini değiştirecek önce. Kendini değiştirdikten sonra kabineyi o yönetecek zaten, ne dese o olur. Diktatörlük var, diktatörlük. Tek kişilik böyledir yani. Tek kişiye sen yetki verdin mi herkes onun ağzına bakar. Adam ne dese o. Yani farklı bir şey yok. Yani kabinenin değişmesi çok önemli değil bence. Çok bir faydası da olmaz.
Hepsinden memnun olduk. Hepsinden. Dünya vatana hayırlı insanlar. Ne ne işte. Güzel insanlar. Vatana hayırlı. Allah daha iyisin. Allah daha güzelini nasip etsin.
Vatandaşlar ekonomi alanında şikayetçiydi. Mehmet Şimşek değişiklik yapabilir mi? Yeni iyileştirmeler yapar mı?
Yapar ya. Bundan sonra daha güzel olacak. Bundan sonra Türkiye'miz daha güzel olacak. Daha iyi olacak, güzel olacak.
Hiç kafayı takmayın.
Hayır, kalmadı.
Neden kalmadı?
Hiçbirinden memnun değilim çünkü.
Vallahi hepsinden memnunum da kendimden memnun değilim ya. Ne diyeyim yani, hepsinden memnunum. İyi iyi, sıkıntı yok.
Evet, çok memnunuz.
E normal, iyi. Bunlar icra neye yarar ki?
Memnun kaldınız mı isimlerden?
Ya öyle yani, şimdi devlet e, yıllardır bu adam bu işte uğraşıyor. E kimi getireceğim başka? Gelse ne olacak? Başkası gelse ne yapacak yani?
Vatandaşlar ekonomiden şikayetçiydi. Mehmet Şimşek bu alanda iyileştirmeler yapabilir mi?
Zor. Şimdi ekonominin iyileştirme yapması için hangi ülke olursa olsun ülkenin ekonomisi düzgün olacak. Düzgün yürüyecek. Kasada para olacak. Şimdi boş. Şimdi bunun pili olmasa sen bana nasıl röportaj yaparsın? Veya ceylan kesici yapamazsın. Bazı eksikler, aksaklıklar var. Yok değil. Ama inşallah iyiye gider diyelim.
Ben her şeyin iyi olacağını düşün, düşünenlerdenim. Çok iyi olacak. Çok da umutluyuz gelecek için.
Çok memnun kaldım. Çok iyi etti. Hepsini değiştirdi. Çok iyi oldu.
Memnun değiliz kuzum.
Yeni kabine açıklandı. Kabineden memnun musunuz?
Şimdiye kadar nasılsa şimdiden sonra da öyle. Millet alıştığını yaşıyor, değişen bir şey yok.
Şimdiye kadar nasıldı?
Hiç iyi değildi. İyi miydi sence? Bir lokantaya fiyatları bir sor.
Mehmet Şimşek geldi ekonomi bakanı olarak. Büyük bir beklentiyle geldi. Sizce düzeltebilir mi bazı şeyleri?
Düzeltmesi için ilk önce bir sene iki sene kadar bir yükseltmesi gerekecek. Ekonomi yükselecek ki on düzelsin. Başka çaresi yok. Ha, iyi birisi ama yapamaz. on sene geçti çünkü arada. Öyle şimdi dediğini de tutturamaz. Cumhurbaşkanı izin verecek mi? Vermez. Gene onun sözü geçecek. Kendi sözü ne zaman geçerse o zaman düzelir.
Yani memnun olsam ne olur, olmasam ne olur? Göreceğiz, bakacağız. Kabine kabinedir yani. İnşallah iyi olur. Çalışsınlar, şans ver, verilsin. Bakalım, görelim. Ondan sonra değerlendiririz.
Birçok isim değişti. Eski kabineden bir tek Fahrettin Koca yeni kabinede yer aldı. Turizm Bakanı da var. Sizce gidişat düzelebilir mi? Yeni gelen bakanlar bir ülkenin kaderini değiştirecek şeyler yapabilir mi?
Ülkenin kaderini herhangi bir bakan değiştiremez. Topyekün, devletiyle, hükümetiyle, milletiyle topyekün gayret içerisinde olurlarsa, çalışırlarsa elbette değişir. Olumlu manada değişir. Çalışmazsak olumsuz manada değişir. Hepsi bu.
Ya kabine değişikliği iyi oldu. Güzel oldu da ama gene tek liderin sözü geçer. Göstermelik kabine, tek lider olduğu müddetçe bu kabineden de bir şey olmaz.
Birçok isim değişti aslında. Eski kabineden sadece iki kişi kaldı. Turizm Bakanı'yla Sağlık Bakanı. Onun dışında herkes değişti. Sizce bir katkı sağlayabilirler mi ülkeye?
Önceden de çok şey oldu. altı yüz tane milletvekillerinden çıkaramadıkları bir sürü bakanlığı dışarıdan atamalarla bakanlık yaptırdılar. Bu ülkeye yakıştı mı? O kadar altı yüz tane milletvekili dururken mecliste dışarıdan atamalarla bakanlık yaptırmalar, birçok yerlere de atamalarla atanan insanlar bu ülkeye yakıştı mıydı? Onun için tek adam rejimi olduğu müddetçe bu bakanlıklardan da bence bir şey olmayacak. Yani umarım olur ama olmaz.
Peki sizce Mehmet Şimşek büyük bir umutlarla geldi. Hazine ve Maliye Bakanı oldu. Sizce ekonomiyi düzeltebilir mi? Halk ekonomiden çok müzdarip çünkü.
Düzeltemez, düzeltemez çünkü çok kötü, her şeyiyle çok kötü. Düzeltemez, gücü yetmez çünkü ekonomiden anlarım diyen insanlar iyi ki ne doktor olmamış. Hani canımızın gideceğine paramızın gitmesi daha iyi olmuş. Onun için her şeye karıştığı için, her şeye burnunu soktuğu için zannetmiyorum olmaz. Bir yere kadar idare edecekler, ondan sonra tekrar yollar ayrılacak.
Memnunuz.
Sizce ekonomiden memnun musunuz şu an? Ekonomiden müzdaripler ve Mehmet Şimşek yeni Hazine ve Maliye Bakanı oldu. Büyük umutlarla geldi. Sizce ekonomiyi düzeltebilir mi?
İnşallah diyoruz. Düzeltir diye umudundayız. Yani bence düzeltir.
Ben hükümetten memnun değilim.
Neden?
Ya hiç sevmedim ben. Tak bu iki bin ikiden beri hiç sevmedim.
Genel itibariyle evet, genç bir kadro. E, iş yapacağına inanıyorum.
Sizce düzeltebilirler mi sorunları?
Sorun var kısa vadede birkaç günde düzelir. Sorun var orta vadede düzelir. Sorun var Türkiye'nin böyle kapanması zor yaraları vardır. Uluslararası arenadan kaynaklanan yıllar alır, yüzyıllar alır. Sizin hangi sorunu kastettiğinize bağlı.
Genel anlamda halk iki sorundan müzdarip şu an. Mülteciler ve ekonomi konusu. Ekonomi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek oldu. Büyük umutlarla geldi. Sizce ekonomi alanında bir devrim yapabilir mi?
Bence Türkiye'nin ekonomik sorunu uluslararası arenadaki büyük iş adamları ve şirketlerin batıdan aldığı talimatlardan kaynaklanıyor. Örneğin soğan fiyatının yükselmesi, zeytinyağı yumurta fiyatının yükselmesi, uluslararası işbirliği çarkının Türkiye'deki e, uzantılarından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Çok kolay hallolacak bir sorun olarak görüyorum. Seçime endeksli bir sorundu diye düşünüyorum. Asıl önemli olan şu, şimdi son iki yıldır ülkemiz sıkı para politikası uyguluyordu. Oradan gelen kaynakları asgari ücrettir, memurdur, halkımıza akıtıyordu. Tekrar batıya endeksli bir ekonomik modelle dönülüp tekrar I M F, Dünya Bankası aracılığıyla batıya kaynak aktarılması sebebiyle ülkemizde tekrar fakirleşmenin olmasından endişe ediliyor, ediyorum.
Mülteci konusunda ne düşünüyorsunuz? Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı oldu. O da açıklama yaptı. Mültecilere ve teröre aynı şekilde en ağır darbeleri vuracağız diye. Sizce o bir şeyler yapabilecek mi?
Ben ülkemizin sınırlarını Winston Churchill'ın çizdiği haritadaki sınırlar olarak yüreğimde sınır görmüyorum. Bence Türkiye'deki Iraklı ve Suriyeliler Türkiye'de kalmalarının bedellerini Çanak, Çanakkale'de, Süveyş'te, Kanal'da, Yemen'de dedelerinin kanlarıyla ödediler diye düşünüyorum. Onları dindaşımız, akrabamız, ırktaşımız diye görüyorum. Onlar burada misafir değil, mülteci hiç değil. Onlar buranın yerlileri. Tam tersine topuyla, tüfeğiyle, uçak gemisiyle gelip Çanakkale'de benim dedemi şehit eden İngiliz'i, Fransız'ı, bu ülkenin yabancıları gitmesi gereken onlar, mülteciler değil.
Ama Barzani çağrıda bulundu vatandaşlarına ülkemize geri dönün diye.
Dünyanın her yerinde dış iş, dış işbirlikçileriyle işbirliği yapan ajanlar vardır. Bu Türkiye'de de vardır, Irak'ta da vardır. Önemli olan onları tanıyıp bilip tedbir alabilmektir.
Hayır, hayırlı olsun.
Evet, memnunuz, ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sizce ülkedeki sorunları düzeltebilirler mi?
Çalışacaklar inşallah.
Memnunum.
Sizce ülkedeki sorunları düzeltebilirler mi? Ekonomik sorunlar ve mülteci sorunlarını.
Düzeltirler inşallah. Bekliyoruz. Düzeltirler inşallah.
Tabii ki bilerek hazırlanmıştır muhakkak. Yani memnunum. Daha önceki tanıdığım yüzler de var.
Zaten Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz. Her zaman güvendik. Güvenmeye devam edeceğiz.
Eski kabineden sadece iki kişi görev alabildi. Sağlık Bakanı ve Turizm Bakanı. Bunun dışındaki eski yüzler de var. Eskiden bakanlık yapmış insanlar da var. En önemli kişiler Mehmet Şimşek, Hakan Fidan ve Ali Yerlikaya oldu. Ekonomi konusu çok muhtarip halktan. Sizce Mehmet Şimşek ekonomi alanında bir devrim yapabilir mi?
Yapabilir. Daha önce de yapmış bir insandı. Ee, Şöyle ki yani sonuçta bilinçli insanlarla bilinçli insanlar çalışır. Onlar biliyorlardır geçmişten geleceğe kadar bakanların durumunu. Şu anda da ona göre atamışlardır muhakkak. Yapacaklardır diye düşünüyoruz, güveniyoruz. Ekonominin sıkıntılı olduğunu da biliyoruz. Ekonomiyi çözeceklerini de inanıyoruz, kalpten inanıyoruz. İnşallah millet olarak Cumhurbaşkanı'nın arkasındayız ve çözeceğine inanıyoruz. Bakanlardan da memnunuz. Yani bilinçli insanlar olduğuna inanıyorum ve güveniyorum inşallah.
Peki yeni dönemde Erdoğan ve kabinesi mülteciler konusunda adımlar atacak mı sizce?
Atacaklardır inşallah. Atacaklarını bekliyoruz, inanıyoruz.
Cumhurbaşkanı da güzel, yaptığı şeyler de güzel. Her şey güzel. Kim ne derse desin. Adam yıllardır bu işi yapıyorsun. Güzel, adaletli yapıyorsun. Allah işi rast getirsin.
Halk ekonomiden mutsuz ama sizce ekonomi alanında Mehmet Şimşek,
Düzelecek de. Onların hiçbir şey, hepsi yalan. Hep düzelecek. Onlar bazen konuşuyorlar öyle değil. Onlar hep düzelecek.
yani ekonomi kötü değil mi?
Kesinlikle hepsi düzelecek onlar. Böyle kalmaz. Sen evine her gün sağlam mı gidiyorsun? Bir gün boş gidiyorsun. Bunlar düzelecek. Kesin düzelecek yani.
Mehmet Şimşek yani ekonomiyi düzeltebilir diyorsunuz.
Yapabilir Mehmet Şimşek. Mehmet Şimşek temiz bir insan. Tanıyor.
Mülteci sorunu da var ülkede. Bu konu hakkında sizce bir şeyler yapılabilir mi?
Mülteci sonra onlar gerekir ki hallederler ya. Artık bu mülteci de biraz gerçek fazla oldu da onları hallederler.
Daha başlamadı. Yeni başlayacak. Bakalım ne olacak.
Bugün Anıtkabir'i ziyarete geldiler. Bugünden sonra start verecekler umarım.
Startı göre, gördükten sonra ancak bakalım ne olacak.
O zaman şöyle sorayım. Mehmet Şimşek Hazine ve Maliye Bakanı oldu. Ekonomi alanında da ülkemizde sorun var. Halk bundan müzdarip. Sizce ekonomi alanında Mehmet Şimşek başarılı olur mu?
Nebati'den daha iyi olur bence. <laughs> Daha iyi olur yani çünkü o daha işe yatkın bir insan.
Eskisine göre biraz daha iyi.
Ekonomi alanında sorunlar vardı. Mehmet Şimşek büyük umutlarla geldi. Yeni kabinede yer buldu kendine. Sizce ekonomi alanında bir iyileştirme veya bir devrim yapabilir mi?
Mehmet Şimşek aynı zamanda benim hemşerim. Ben Vanlıyım, kendisi Diyarbakırlı yanlışım olmazsa. Eğer kendisine bir müdahale edilmese bir şeyler yapacağına inanıyorum. Eğer uzaktan müdahale yapılırsa her şeyin aynı devam eder.
Yine bir aynı sorun, mülteci sorunu var. İçişleri Bakanı da Ali Yerlikaya oldu. Onun da açıklaması vardı. Mülteci sorununa ve teröre karşı aynı şekilde aynı darbeyi vurmaya devam edeceğiz dedi. Sizce mülteci sorunuyla ilgili ülkemizde bir adımlar atılacak mı?
Zannetmiyorum.
Neden?
Ya hükümetin o konuda herhangi olumlu bir düşüncesinin olduğunu zannetmiyorum. Olumlu bir açıklamasını da görmedim. Yani
Erdoğan'ın bir açıklaması vardı. İlk etapta bir milyon Suriyeli'yi göndermek için çalışmalara başladık. Suriye'de konut projesini başlattık diye.
Onu zannetmiyorum ya. Gideceğini zannetmiyorum gerçekten. Çünkü birçoğuna vatandaşlık verildiğini düşünüyorum. Vatandaşlık verilmeyenle onlar olabilir ama yüzde sekseni git, gitmeyeceğini düşüncesindeyim yani. Sonuçta bu hükümet olduğu müddetçe bunlar da bu hükümetten memnun. Hükümet onlardan memnun olduğu için böyle devam eder.